TikTok'un en güzeli.
İlayda Kırdı.
En eğlencelisi.
Berkay. Berkay Akman.
En primcisi.
Simge Barankoğlu.
En sinsisi.
Ben.
<laughs> Çok iyi. <laughs> En çalışkanı.
Cemre.
En kaoslusu.
Şeyma.
En zekisi.
Kürşat.
Yakışıklısı.
Ömer.
Sempatiyi.
Merve.
Antipatiyi.
Nilüfer Lanta olsun.
En iyisi.
Berfin.
En yakışan çifti.
Cemcel.
En yakışmayan çifti.
Eyvah.
<laughs> Cercel geliyormuş şimdi senden.
Kimi söylesen? Cercel, evet Cercel ama onlar çift değil benim için ama Cercel. Hiç yakıştırmıyorum.
En manyağı.
Ema'ya ben.
En komiği.
Berkay Akman tekrardan.
Samimisi.
Selinay Yalçın.
En şımarığı.
Ceren.
En çapkını.
Cellat diyormuşum. Ama cellat olsun neyse, en çapkın cellat.
En üçkağıtçısı. Bence sen.
Ben olayım kanka. Aynen. Bugün anlattıklarıma göre en üçkağıtçı benim bence de.
Bu olaylardan sonra. <laughs> En seksisi.
İlayda. İlayda Kırdı. Çok güzel bir kız.